Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Call of Duty Mobile oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki GTA 3 serisinin başında araya birkaç tane oyun sıkıştıracağımdan falan filan bahsediyordum. Araya sıkıştıracağımız oyunlardan bir tanesi de arkadaşlar Call of Duty Mobile. Oyunu yakın zamanda indirdim. Böyle çok da oynama fırsatım olmadı. Hoşuma gitti. Videosunu niye çekmeyeyim dedim yani. Çekebiliriz. Güzel bir oyun bence. Zaten bilenler de bilir. Yani oyunu yeni indirdim. Pek bir şey bilmiyorum dediğim gibi ama burada işte Battle Royale modlarımız var. Çok oyunculu modlarımız var. Yani Battle Royale ve şu zombiler yazını hiç oynamadım. Sadece çok oyunculu kısmını oynadım bu zamana kadar. Bugün burayı oynayacağız. Belki bir maç, belki iki maç atacağız. Eğer hoşunuza giderse de devamında gelecek arkadaşlar. Oyunun haberiniz olsun. En son bir sıralama maçı oynamıştım. Şurada. Ve pro'yduk galiba. Lan derken bir ara sahne girdi buraya. Geçelim burayı. Sezon 6. Çok oyunculu ve bir şeyler söylüyor abi. Pek anlamıyorum dediğim gibi daha yeni indirdim arkadaşlar oyunu. Geçelim abi şuraları. Heh. Evet. Şu şekilde <laughs> kapattık burayı. En son şurada pro'ydum galiba ben. Devamına gidemedik. Neyse. Bir sonraki bölümlerde de eğer çekeceksek oyunu orada gösteririz arkadaşlar. Oğlum bir şeyler oluyor şu anda, dur. Devam edelim. Ha. Tamam. Artık buradan çıkalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çok oyunculuğa girmek istiyorum. Buradan yine PUBG tarzında oyun şeylerimiz var. Ben ölüm maçı atmak istiyorum aslında. 10-10 öldürme doğrulandı. Muhafız diyor. Temel. Ha, şuradan ölüm maçı olabilir. Diğerleri olabilir. Şuradan herkesteki de kapatalım. Zorlu nokta açık kalabilir abi. Bunu bırakalım. Bunu bırakalım. Cephe hattı da olabilir. Yani ölüm maçı ve cephe bir arayalım arkadaşlar. Maçımız bulunsun. Ve yavaştan oyunumuza geçelim dedim. Çok hızlı buldu ha. Şaka maka. Bayağı hızlı buldu. Bu arada ben emülatörden oynuyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Gameloop üstünden oynuyoruz. Oyunu haberiniz olsun. Ve ben şu an fareyle gösterdiğim isme sahibim oyunda. Derken takımlı ölüm maçı. Gelin bakalım abisi, haydi bakalım. Rakip takım gözüküyor. Deşeceğim sizi. Rahat olun. İlk şununla bir başlayalım ya. Eğer oynayamazsak öbür türlüsüyle şey yaparız. Hemen. Allah! Allah, dur dur. Oyun çok kastı. Oyun bayağı kastı. Oyun kastı arkadaşlar. <laughs> Benlik bir şey yok. Vallahi benlik bir şey yok. Oyun kastı ya. Şöyle. Değişik bir yerde doğdum ha. Dur bakayım. Adam görebilirsek. Allah. Oğlum mermim çok çabuk bitiyor lan. Dur. Şunu alalım arkadaşlar. Evet. Adam arayacağız anlaşılan.
Ya dayı sen ne yapıyorsun burada? Güzel. Oyun bir tık kasıyor ama inşallah düzelecek. Drop yiyoruz oyunun aslında. Pek kasmada değil ama. Neyse inşallah dediğim gibi arkadaşlar hallolacak. Bu tarafta bir ses duydum sanki. Bu arada bu haritayı da ilk defa oynuyorum. Mühimmat az. Değiş abi, değiş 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 değiş. Gördüm burada bir yerdeydi. Nereye gittin lan? Aa, adam kayboldu ha. Şöyle. Tamam, bu dayımızı da aldık. Onu da aldık, çok iyi. Gördüm seni dayıoğlu. Hop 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 hop. Dur lan, keseyim adamı. Aha vallahi kestim. <laughs> Vallahi kestim lan adamı. İyi iyi iyi. Şunlar ne oluyor? Bunları da pek bilmiyorum açıkçası. Şöyle iki tane adama bir füze bir şeyler fırlattım arkadaşlar. Ne olur ama düşmedi ama hiçbiri değil mi? Şuradan çıkma var mı? Güzel. Oğlum rakip adamı bizim adamla karıştırdım ya. Güzel. Yani oyuna daha yeni başladığım için arkadaşlar oyuncular acemi olabilir. Bunun için de kusura kalmayın. Benlik bir problem yok. Yani maalesef rütbem şey olduğu için. Keserim ben seni. Güzel, bunu da kestim. Hemen silahımızı alalım. Bir ölseydik silahımızı değiştirdik ya en azından. Şöyle bir alev silahımız var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Oyunu oynayanlar dediğim gibi zaten biliyorlar ama ben göstermek istiyorum yine de oyunu oynamayanlar için. Battle Royale modları falan da var. Dediğim gibi. Onları da halledeceğiz. <clears throat> Ulan alev silahımın süresi bitti. Adam bulamadım ki. Adam araştırıyorum arkadaşlar. Ya dayı pusmak yerine gelince çatışalım ya. Konuşamadım lan. Hop dur şimdi. Bunu çözemedim. Şöyle bir şeymiş, evet. Tamam. <laughs> Şimdi çözdüm. Bu da telsizli bir şeymiş. Ha, bu da adam tarıyor. Hop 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 hop. Yakaladım. Da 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 da. Tamam, bunu da aldım. Karşı tarafta var. Evet arkadaşlar, adamların base'ini bulduğumuza göre artık içlerinden geçmenin vakti gelmiştir. Koşa koşa adam vuruyorum. <laughs> Eğlenceli. Şunu da vurdum. Aha. Lan dur dur dur. Ver şunu bana.
Tamam. Canım Allah Allah. Öldüm ya. Şimdi mühimmat değişikliği yapmak istiyorum ben artık. Şunu nereden yapıyorduk ya? Vallahi mühimmatı değiştiremedik arkadaşlar. Bakalım süremiz 6-7 dakika olmuş. Şey yapabiliriz ya. Bir maç daha atabiliriz belki. Tamam, bizim adam orada birini halletti. Ötekini de ben çaldım ondan. Hemen şunu tekrardan almak istiyorum. Oyunu bilenler bu arada arkadaşlar fikir falan verebilirler. Tüm fikirlere ve eleştirilere açayım. Onun da söylemiş olayım. Bitti mi lan? Vallahi maç bitti arkadaşlar. 40'a 16. Çok iyiydi. Bence çok iyiydi. Maçın adamı da biz olduk. Dur bir de kendimi de beğeneyim. <laughs> MVP kendine bir beğeni verdi. Bugün çok iyi gidiyorum demişim kendi kendime. Ve vurduğumuz adamlardan birkaç tane sahneyi gösteriyor arkadaşlar. Aynen öyle. Güzel. Bir maç daha akacak. Bir maç daha akar arkadaşlar. Hemen onu da halledeceğiz. Farklı bir set alalım. Farklı bir silah setiyle birlikte oynayalım. Şöyle baktığımız zaman da karşı takım ve bizim takımlarla alakalı şeyler görebiliyoruz. Dediğim gibi maçın adamı biz olduk. Hemen çıkıyorum, ileri diyorum. Bir maç daha atalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tekrar orayı basayım bakayım. Maç falan bulur belki. <clears throat> Evet, yine <laughs> bir maç buldu. Bu da çok hızlı buldu. Ve takımlı ölüm maçı arıyoruz arkadaşlar. Maç bulmadı bu arada. Maç arıyormuş. Evet, yanlış olmasın. Bakalım, maçımızı bekliyoruz. Ve evet arkadaşlar, yeni maçımızı buldu. Yine takımlı ölüm maçı halinde oynayacağız. Haritamızın yüklenmesini bekliyorum. Kombine haritasında oynayacağız. Yine rakip takımımızı görüyoruz. Ve bizim takımımız ve aslan gibiyiz aslan. Dur abi şuradan silah setimden. Şunu seçmek istiyorum ya. Bununla oynamak istiyorum, evet. Bunda skinim var çünkü arkadaşlar. Bu arada şu karambit de geçenlerde çıktı. O da olur. Şimdi yine hiç bilmediğim bir haritada arkadaşlar rakiplerimi deşmek için sahnedeyim. İlk kill benden gelir mi? İlk kan benden geldi. Dayı. Buradayım, burada. Hemen. Bunu da aldım. Hop, bu da gitti. Güzel başladık, güzel başladık arkadaşlar. Bu arada facecam biraz sarsılıyor olabilir. Kusura kalmayın. Gördüm seni, gördüm. Adam bana öl öl. Doymadı. Mermi değiş, mermi değiş, mermi değiş. Çok iyi. Değiş abi mermiyi.
Güzel. Tamam. Yukarı çıkayım. Sol tarafta bir tane görmüştüm. Kaçma lan lan. Allah. Lan püh, Allah seni kahretmeye. Şuradan. Evet ha. Bak buradan değişiyormuş. Öldükten sonra değişiriz arkadaşlar. M249'u da aldım elime bu arada. Facecam'deki renk değişimini fark ettiniz mi eve güneş girince? Bayağı oldu ha. Allah. Ulan aynı adama ikidir ölüyorum. Dur dur, M2 değil de. Şununla da oynayabiliriz ya, bak bu iyi. Şöyle faremizi de kapattık. Biraz daha alev silahımın dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Heh. Al sana intikam işte. Hemen ağzım açık oynuyorum oyunu ha. Şaka maka. Çaldırdık mı lan? Vallahi çaldılar ya.
Be advised, hostile hunter killer
Şöyle bastık. Evet, adamlarımızı arayalım etrafta. Şöyle de bir İHA var. Onu da şöyle attım.
drone deployed.
Atamamışız. Hop tamam, bu da öldük. Sağır olduk bu arada az önce bir. Onu da fark etmediyseniz söyleyeyim. Arkalandık. Ulan ilk maç çok güzellik. Ne oldu bize ya bu maç arkadaşlar? Düzeleceğiz, düzeleceğiz. Bomba falan da atabiliyoruz ya. Ben molotof sallasam mı şuraya bir tane? Şöyle bir tane molotof salladım ben. Oo. Gelin abi. Öyle adam arka... Allah. Dur. Allah'tan yanma silahına bastım yanlışlıkla. Yoksa adam bizi almıştı. Vallahi adam bizi almıştı arkadaşlar. <laughs> Allah'tan yanma silahına bastım yanlışlıkla. Bu arada sesim patlama falan yapıyor olabilir. Bunun için de kusura bakmayın. Öteki biliyorsunuz asma mikrofon vardı bende. Onu kullanıyordum. Onu da tekrardan düzeltmeye çalışacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdilik biraz böyle idare edin beni. Birkaç videoluğuna. Sonrasında düzeleceğiz. Tamam. Lan benim adamların vurmasına izin vermiyorum ki. Ama onlar benim vurmama izin veriyor. Şununla oynayabiliriz. Bununla oynayabiliriz. Bunda dürbün falan filan da var çünkü. Biraz daha şekil bir silahımız var arkadaşlar elimizde. Kalan tur skoru 10. Bakalım almaya çalışacağız. Facecam'e de ara sıra bakıyorum çünkü geçen videoda GTA'nın videosunda yaşadığımı yaşamak istemiyorum. Buradayım, burada. Şuradan gidiliyor mu? Gidiliyor.
Spotted. Hostile hunter killer drone in.
Dur bakayım. Deme deme, buradasın değil mi? Pus sen buraya, pus. Rakip takımı bu değil. Ulan çatışmalar çok zevkli geçiyor ama ben doğru düzgün anlatamıyorum sanırsam.
Onun için tekrar tekrar kusura bakmayın diyeceğim arkadaşlar sizlere. Çok da bağırıyor olabilirim, olabilir. Çünkü mikrofondan, yani kulaklıktan kendimi anlamıyorum daha doğrusu. Mikrofona şey atmayalım da.
Heads up, team.
Ya dayı, adam arıyorum ya.
UAV spotted.
Haritada adam arıyorum. Saçmalığa bak. M2 ile oynayalım arkadaşlar biraz da. Şunu da ben biraz açayım da sesimi duyayım. Derken maç bitti. <laughs> Vallahi maç bitti arkadaşlar. Yenildik lan bu sefer. Aa, saçmalığa bak. Onca adam vurduk oğlum, ben öndeyiz zannediyorum ya. Vallahi işte rakip oyuncumuz. Önce burada birilerini vurdu. Beğenelim, ayıp olmasın. Evet arkadaşlar, iki tane maç attık. Kısa kısa sürdü. Aslında bir tane daha atabiliriz. Neden olmasın? Bu arada ben kaçıncıyım? Oğlum sıralamaya girememişiz lan. Az önce birinciydik, bu maç sıralamaya girememişiz. Bir tane daha atsak mı diye düşünüyorum şimdi. Olabilir. Son bir tane daha atalım arkadaşlar. Daha sonrasında da videomuzun sonuna geliriz artık. Şöyle maçımızı arıyoruz. Maç bulunduğunda tekrardan buluşalım diyecektim. Hızlı bir şekilde maçımızı buldu. Güzel. Şimdi bekliyoruz bakalım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Çünkü Call of Duty'yi ben beğendim. Yani mobilini oynuyoruz. Beğendim. İnşallah da devamı gelecek. Tabii sizin like'larınız, yorumlarınız veyahut da istekleriniz şeyine gelecek arkadaşlar. Ben şu silahla başlamak istiyorum abi. Tamam mı? Deşeceğiz arkadaşlar. Burası Zula'daki inşaat haritasına benziyor. Artık Zula mı çaldı yoksa bunlar mı şey yaptılar bilmiyorum. Bizim ne yaptı lan adam? Oğlum ben adamları arayayım derken base'lerine kadar geldim arkadaşlar. Allah! Lan! İyi. Vurduk bari.
We've taken the lead.
Tamam, bu da bizde. Hangi taraf onların base'i, hangi taraf bizim base'imiz çözemedim. Bu arada benim facecam'in altında kalmış skor. Siz o yüzden göremiyorsunuz. Bir dahaki videoda artık bunu düzeltirim veyahut da facecam'i bu videonun oraya da koymamış olabilirim arkadaşlar. Facecam her zaman alışık olduğunuz yerde değil, farklı bir yerde de olabilir. Kaçma kaçma kaçma, sen benim kilimsin, kaçma. Allah, çaldılar be. Vallahi çaldırdık kili. Şöyle. Dayıcığım buradayım, burada.
Missile on standby.
Güzel. Sen de burada bekle. Arkalanıyorsun. Burada bekleyip döküyorsunuz. Pusarak oyun mu oynanır? Tamam. Allah. Rakip takımdan zannettim. Bu arada şunu fark ettim. Burada base denen bir şey yok sanırsam. Allah, rakip takımın base denen bir şey yok arkadaşlar. Adam görebildiğimiz müddetçe. Oğlum ne oldu lan? Benim konuşma full gitti arkadaşlar. Öyle havadan uçarım. Lan kes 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 kes. Lan oğlum. Heh, kestim, tamam.
Şimdi şuradan uçalım.
The lead.
Adam madam bulmamız lazım. Buradayım be dayı. Önüne bak azıcık ya. Şöyle silah değiştirelim mi birazcık? Aha kestim. Vallahi kestim. Değiş abi. Aha vallahi çaldım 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 çaldım. Video çekiyoruz madem biraz adam vurmamız lazım arkadaşlar. Keyifsiz geçmesin.
Recon is standing by.
Zamanında Zula videoları çekerken keyifsiz geçen videolarımız vardı.
Taken the lead.
Bari bu öyle geçmesin. Şimdi bir silah daha değiştirdik. Tabi bizim takım yine adam vuramıyor. Aradan kili ben çıkardım. Sesler biraz hop Allah. Ne oldu lan, çaldırdık mı derken vallahi vurdum ve 40'a 10 bitti arkadaşlar. <laughs> Gerçekten kısa sürdü. Kaç kill aldığımı da merak ediyorum yani şu maçta. Kaç kill aldığımı çok merak ediyorum. Yine kendime bir beğeni attım ben. Yine tabii ki evet maçı aldığımız anlardan görüntüler. Güzel. Bu sefer maçın adamı biz seçildik. Nice. Kaç kill aldığımı merak ediyorum. Ona bir bakabilir miyim? Fotoğraf da çektim. <laughs> Şimdi şuradan kendimi, şu benim olmam lazım ya.
Nice work.
Ben neredeyim acaba? Vallahi ben kendimi göremiyorum burada. Şöyle beklesem mi acaba? Şunlara bir beğeni atalım bari, patlatalım. Çıkalım gitsin arkadaşlar. İleri diyorum. İleri diyorum. Devam et. Bir tane silahımız için desen geldi. Şunu da açalım. Artık ne gelecekse. Değişik bir kasa geldi. İleri dedim. Tamam abi ve bu maçta toplam kaç skor yaptık? Bunu öğrenmek istiyorum. Evet. 18 kere öldürmüşüz ve 5 kere de yardım etmişiz arkadaşlar. Bayağı güzel killer aldık. Bence güzel de bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Call of Duty Mobile'ın devamının gelmesini istiyorsanız video like atmanız ve yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi yani GTA 3 serimiz devam ederken araya birkaç tane oyun sıkıştıracağız demiştim. Araya sıkıştırdığımız oyunlardan bir tanesi de Call of Duty Mobile oldu. Bir başka oyun da var kafamda. Bilgisayara indirdikten sonra tabii ki çekeceğim veya çekmeyeceğim. O da sizlerin huzuruna sunacağım. Yani çekmemi isterseniz onu da çekeceğim. Bakacağız arkadaşlar. O oyun sürpriz olsun. Pek de bir şey söylemek istemiyorum. Daha da fazla uzatmayayım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.